Bolu'da tır ile kamyonetin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kaza, D yüz karayolunda Dağkent Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, şehir merkezine seyir halinde olan Cumali A idaresindeki sıfır bir A O J dokuz yüz altmış üç plakalı tır ile aynı istikamete giden Kemal A yönetimindeki on dört D Z beş yüz yirmi plakalı kamyon çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle kamyon sürücüsü Kemal A yaralandı. Çevredeki vatandaşlar tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi sağlık ekiplerince yapılan Kemal A, ambulansla Bolu İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tır sürücüsü Cumali A ise kazayı yara almadan atlattı. Kaza nedeniyle aksayan trafik, tırın vinç yardımıyla çekilmesiyle normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.